Lotus Tarot'tan selamlar. Senin yüzünden tedirgin olan kişi kim? Hani şu hayatın inişli çıkışlı yollarında bazen yukarıda bazen aşağıda hissettiğin anılar olur ya. İşte bu işin kökeninde de o var. Senin yüzünden tedirgin olan kişi hayatın adalet terazisinde sürekli denge arayan birisi. İçinde bir şeylerin ters gittiğini hissediyor ama ne olduğunu tam kestiremiyor. O karanlık gecede aya bakarken içini bir huzursuzluk kaplıyor. Geçmişten gelen anıları, unutamadığı o eski günleri yad ediyor. İşte o zaman bu aklındaki kişi tedirgin oluyor arkadaşım. Yani senin varlığın hızlı ve beklenmedik gelişmelerle dolu, onun hayatını böyle hızlandıran, geçmişle bugünü harmanlayan bir etki yaratıyor onda. Bazen işler hızlı gelişiyor ve o senin enerjine ayak uyduramıyor. Ama işin özü de seninle bir şeyler hep hareketli, hep canlı onun gözünde. İşte bu yüzden tedirginlik hissediyor. Çünkü senin varlığın ona sürekli değişimi hatırlatıyor. Etkileşim verene şifa olsun.